Rahat olsun. Benim zaten aşağı yukarı o yeni serverla alakalı oyunların bu kadar hype, bu kadar iyi durumdayken oyuna herhangi bir etkinlik gelmeden yeni serverların açılmış olmasının çok doğru olmadığını düşünen insanlardanım.
User joined your channel.
Tabii ki sonuç itibariyle bu oyunun bir yönetim mekanizması var. Onların almış olduğu kararlar. Ama burada oynayan kitlenin nezdinde, Zazacığım hoş geldin bu arada dostum. Bu arada bir Discord görüşmesinin telefonunu açamadım.
Hoş bulduk, selamünaleyküm.
Öpüyorum seni.
Recep abi hoş geldin.
Hoş bulduk başkan.
Siz de hoş geldin.
DC'deydim Zazam. Açamadım telefonu. Hakkını helal et. Dönecektim de buraya çağırdılar bu sefer de.
No problem, konuşuruz.
Tamam yavrum. Neyse. Tabii ki kararları oyun yönetimi veriyor. Ama bunun bir oyuncu grubunda yansıması da var. Yani bugün ülkemizi bile idare eden bir cumhurbaşkanı var. Birçok konuda kararlar alabiliyor. Ama bazı kararlar değişebiliyor. Bugün bu karar değişir ya da değişmezi ben tartışmayacağım. Ama şöyle bir şey var. Bence bu oyunu oynayan kitle eğer bundan hakikaten rahatsızsa ve doğru şekilde yönlendirilirse, insanlar da aynı duygu ve düşünceyle hareket ederse alınan karar değişebilir.
User joined your channel.
Ya da belki oyun yönetimi gene her zaman yaptığı gibi oynayan oyuncularını duymazdan gelip bu kararını devam da ettirebilir. Ben sadece şunu söylemek istiyorum. Çok ilginçtir. Bazı ekipler var. Nedense eminim ki herkesin de dikkatini çekmiştir. Belki tesadüfidir, bilemem. Onu da söyleyeyim. Şanstır belki, denk gelmiştir. Ne hikmetse oyun server açıklaması gelmeden 3-4 gün önce item bozmaya başlayıp bir kısmını bozup bir kısmını bozamamış bir anda. Yani bu adamlar bilmiyorum artık şans mı denk geldi acaba, bilemedim. Tam böyle evet kalpleri temizmiş diyelim. Tam böyle 2-3 gün öncesinde alelacele bir anda uygun fiyattan satmaya çalışıp
İstihbarati bir bilgi mi Hakan abi bu?
yo aslında oynayan birçok arkadaşlar biliyordu.
Tamamen.
Abi Ivanlar için demiyorum bu arada. Hani onu diyeceğinizi tahmin ettiğim için söyleyeyim. Ivanlar çünkü yani eğer böyle bir duyum almış olsa yani bozduktan sonra başka bir yerde bir şey almaz. Yani burayı bozduktan sonra gidip destanda aldılar mesela onlar. Yok değil işte onlar. Lavernos'un duymadığı istihbaratı kimse duyamaz bu oyunda. Emin olma dostum. Emin olma. Emin olma. Yani bilmiyorum, belki diyorum ya birilerini töhmet altında, itham altında bırakmak istemiyorum. Ben sadece diyorum ya şanstır, kaderdir, denk gelmiştir. Bilemem. Yo abi ya amına koyayım herkesi saydınız. Neyse. Bazı arkadaşlar alelacele çarlarını bozdu. Acaba Bir abi yani yazılanlar içerisinde var. Yani bir anda çarlarını bozdular. Hiçbir problem yok. Aktif PK atıyorken server haberi gelmeden 3-4 gün öncesinde diyorum ya acaba bu denk mi geldi? İnsan bunları düşünüyor sadece. İnşallah denk gelmiştir.
Kandil lafını bölüyorum.
Hı hı.
Kandil günü doğduğunu iddia eden arkadaşlar da varmış. Charlie o günde bozup.
Kandil...
Kadir Gecesi. Kadir Gecesi.
Ha, öyle mi?
Kadir gecesi, özür dilerim. Bak nasıl biliyor kendini.
Kadir
Kadir Gecesi.
Kim o? Ulaş mı?
Evet.
Diyorlar Tether'den de 3 tane 9 set satılmış. Rest'ten önce bir tane de 10 Raptor satılmış diyorlar.
Doğru mu?
Doğru.
Aa, bak mesela bir tanesi aramızdaymış mesela arkadaşlar.
Abi. Mesela aynen bir tanesi aramızdaymış. Teter.
Şimdi bir tanesi aramızdaymış abi.
Setlerin sayısı fazla.
Mesela niye bozdu abi Teter?
Setlerin sayısı setlerin doğaçı söyledi, setlerin sayısı fazla ve Raptor yok. Satmadık. Yani diğer yok, satmadık abi.
Raptor sattınız mı satmaz mı şimdi?
Diğer bahsi geçen klanların da bilgisi olduğunu düşünmüyorum abi kesinlikle. Öyle bir önden bir info alabileceklerini düşünmüyorum.
Hey, wake up.
Yani şu an 4 Raptor, 3 set var klanda hala.
Hı. Geçmiş olsun o zaman. <laughs>
Sıkıntı mı peki sevgili Ulaş?
Geçmişlik bir şey yok ya. Sıkıntı yok, yok, problem yok. Abi burası yani artık çok sahiplendik biz Altar.
Bence de sıkıntı olmamalı.
Altar bizim evimiz gibi. Buradayız yani. Hani gidilmeyecek mi? Onu tabii ki ekip olarak konuşacağız. Orada nasıl PK döner? Goy goy olur, güzel olur. Bilemem ama illaki yine buraya dönüş yapılacak. Herhangi bir item satışı da yok.
Ben satmış çarı doğru mu? Ben duymadım beyler. Jacoben çarını sattı mı? Anladım. 3 tane mi sattınız peki?
Teter.
Ulaş?
Ne abi?
Kaç set sattınız?
2.
Set.
Evet.
Güzel. Kim aldı?
<laughs> Ya <laughs> yazayım.
Yazsana attı.
Hakan abi, NTT Game'in ne gibi konular açılırsa, ne gibi bilgi aktarımları yapılırsa bu kararından geri döner. Yani şu an billboardlara afişler asılmadı, televizyonlara reklamlar verilmedi. Durum böyleyken bu kararından dönecek ne tür bir bilgilendirmeler yapılabilir biz oyuncular adına?
Evet, ben şunu söyleyeyim. Şimdi bak ben bundan önce çok yeni sunucu açıklaması gördüm.
Kendi görüşlerini aktarır mısın? Evet.
40 gün öncesinden bir yeni abi 40 gün öncesinde bir yeni sunucu açıklaması yani insanları 40 gün boyunca bir zaten boşluğa itecek.
Böyle bir açıklama görmedik değil mi abi?
Bu zaten kötü. Bir, yanlış bence. Yani server açacaksan dersin ki kardeşim bu sunucu açılacak desin bir hafta öncesinde ya da 10 gün öncesinde açarsın hadi. Ön kayıt mı ön kayıt. Hani neyse. Bunu geçtim. Birçok söylemi vardı idareci kısmın. Kendi sözleri vardı. İşte bu oyuna etkinlikler gelecek sırasıyla geldikten sonra yeni server gündemde olur. Bunlar daha gelmeden yeni server'ı niye gündeme getiriyorsunuz ki? Böyle bir şey söz konusu değil tarzı söylemleri vardı.
Baktığınızda bu lafları da çok alt şeyde kaldı ister istemez. Sözü vermiş oldukları ağzından çıkan sözler tutulamamış gibi oldu. Şimdi dediğim gibi bu oyunu oynayan kitle belli ve aşağı yukarı herkesin aktif olarak oyun oynadığı bir dönem bana göre. Birçok insanı bu anlamda sadece bu arada altar, Sirius ya da Vega bazlı söylemiyorum.
User left your channel.
Birçok insanı bu anlamda biraz belki de sıkıntıya düşürmüşlerdir. Ha, tabii ki sonuç itibariyle çok fazla bir yatırım olmayan arkadaşlar belki bundan mutlu oluyorlardır. Ben kendi adıma da hani bu kadar yüksek bütçelerde bir çarım yok. Bundan dolayı şunu da diyebilirim. Aa, bana girmedi ya, oh girse ne olacak yani, sonuçta benim karakterim belli. Abi benim price karakterimi 9000 liraya aldım ben. Ondan sonrasında sattık. Onunla item aldık. Onlar değerlendi. 50 bin liraya falan çıktı. Herhalde şu an satsak 9000 lira eder. Etmezse de maksimum edebileceğimiz zarar 9000 lira ya. Hani o da çok koymaz gibi duruyor. O yüzden böyle bakıp iyi ya gelsin gelsin diyenler de olabilir ama ben böyle bakmıyorum. Şahsi menfaatimi düşünüyor olsam böyle bakabilirim. Ama ben böyle bakmıyorum. Sonuç itibariyle bu oyunu oynayan, bu oyuna güvenip bir şekilde yatırım yapan, oyundan daha fazla zevk almak için bir şeyler satın alıp oynayan arkadaşların güveni sarsılınca ben bundan sonraki serverlarda da bu güveni tekrardan edinemeyeceklerini düşünüyorum. Alınan bu karar eğer Entity'nin kararıysa bence olsaydı diyeyim ya da Entity'nin kararı olsaydı khenarth ve eryudes bunu açıklarken çok mutlu bir haber veriyor gibi açıklardı. Sanki çocukları Allah göstermesin. Sanki bir şeyini kaybetmiş gibi açıklamazlardı. Bayağı rahatsız olmuşlar onlar da belli ki. Ben onlara rağmen geldiğini düşünüyorum ve eğer onların da istediği bizim istediğimiz de aynı şeyse bu noktada bence bizim gibi arkadaşların resmi forum üzerinden bu konuda yeterince tepki göstermesini bekliyor olabilir onlar da. Çünkü bu oyuna yatırım yapan insanlar eğer o yeni server'a geçmezse o yeni server'dan diyoruz ya o GB 3000 lira olur, 5000 lira olur. Yani kusura bakmayın da oraya geçen sayısı az olursa o GB 3-5 güne yerle bir olur, yok olur. Orada item piyasası diye bir şey de olmaz. Ki upgrade oranlarıyla da oynayacaklarmış. Bilmem ne yapacaklarmış. Yarın bir gün atıyorum mesela 9'a basmayı inanılmaz zorlaştırdılar. Tamam. 8'e basmak 9'a ya da 10'a basmak gibi zor oldu. Olabilir. Devamında bunu değiştirmeyeceklerini biliyor muyuz? Yani yarın bir gün ben orada 8 Raptor aldım. Çok zor basılıyor diye çok üst bir fiyattan aldım. Adam upgrade'i bu serverdaki gibi değiştirdi.
Değişim yaptı. Peynir ekmek gibi 8 Raptor basıldı. Benim aldığım Raptor götüme girmedi mi gene? Yani gelme formatı da çok önemli. Ben açıkçası o anlamda ne geliş tarzını ne getirdikleri içerik hani serversal bazlı durumunu çok doğru bulmuyorum. Bence onun yerine burada eğer bir yükselme varsa piyasada, insanlar bundan dolayı oynayamıyorsa eğer, yani pahalı olduğu için oynayamadığını düşünüyorlarsa bu serverlardaki yanlışları düzeltme adına bir şeyler yapabilirlerdi. Bugün mesela Akara takı set. Diyorum ya, Heros 7500 liraydı Sirius'ta. Akara Heros 30.000 liraydı. Bunun arasındaki fark 2 STR'den dolayı bu kadar yüksek olacağına ya da Heros'un fiyatını da dengeleyebilirsin ya. Oraya artı bir Heros koyarak hem GB'ni yükseltebilirsin. Hem aynı zamanda bir şekilde bunu elinde tutmaya çalışan insanlara da bir ders verebilirsin. Veya aynı şekilde bazı itemlerin erişimini zaten sen zorlaştırdın ya. Hani mesela niye Raptor'un fiyatı artıyor? Abi bugün artı birinin drop'u az ya. Hani doğru muyum? Artı birinin drop'u az. Bugün aynı şekilde belki busun etraftan çıkma oranı az ya gibi. Ya da GB'nin silinmesini sen zaten oluşturdun ya. GB'nin fiyatı yükseldi. İtemlerin de o oranda GB oranında değerini korumasının etkisi oldu ya. Aslında sen bunu arzuluyorken itemlerin bu fiyata çıkmasını senin oyun politikan bu hale getiriyorken tabii ki evet pazarcıların da suistimali vardır. Madem öyle o pazarcıların suistimalini giderecek çözümler üretmek yerine Rise Online geldiğinde arkadaşlar biz yıllardır Knight Online oynuyoruz.
User joined your channel.
Biz etle kemik gibiyiz. Hepimizin çocukluğunun oyunu. Aman etmeyin, yapmayın, gitmeyin. Herhalde anladığım kadarıyla bu yüzden gitmemizi istememiş. Hani bu mallar birilerinde kalsın. Aman giderseniz sıkıntı olur. Birazcık daha asetten NPC çekin. Bol bol depolayın. Ondan sonra da ben yeni server getireyim. Asetteki NPC'lerde şeyler kalsın, itemler kalsın. Bir de yeni serverda. Bilmiyorum ben açıkçası insanların bu kadar burada keyifle oynadığı. Yani mesela Sirius ve Altar için söyleyeyim.
Hey, wake up.
Yok ben başlamayacağım beyler. Kendi adıma. Ya başlamayacağım demeyeyim de daha biz konuşmadık diyelim beyler bunu. Ekibimiz anlamında konuşmadık.
Hey, wake up.
Hani 40 günlük bir süreç var. 40 gün içerisinde eminim ki bu çok şey değişecektir. Ama şu anda o noktada değiliz bence. Başlayacağız mı başlamayacağız noktasında değiliz. Bence yanlış verilen bir kararı geri dönülebilir mi noktasındayız. Ben öyle düşünüyorum. Aynen ben de son gün abi 9 GB'lik bir depolama yaptım. Acaba bunları geri iade edebiliyor muyum abi ben?
Hakan abi.
Madem öyle yeni server getiriyorsa ben bunları geri iade edebiliyor muyum?
User left your channel.
Alıyorum benden oyun geri bunları. Evet.